İnsanlar için böyle güzel şeyler dilemekten neden bu kadar rahatsızsınız ya? Çok merak ediyorum. Mesela örnek veriyorum, İzmir'de Şahin var. Tanışamadık ama harika bir adam. Ben hissediyorum bunu yani. Diyorum ki Şahin bir şey paylaşmış mesela, ben de paylaşıyorum. Diyorum ki ya Allah işini gücünü rast getirsin. Güzel adam diyorum yani. Yani güzel olduğunu hissediyorum yani, anladın mı? 500 kilometreden bunu hissediyorum. Diyorum ki Şahin Allah işini gücünü rast getirsin. Örnek veriyorum, Ceren'le tanıştık mesela. Güzel bir anne, çok hoş, çok iyi yürekli bir kadın mesela. Diyorum ki Ceren çocuklar için mücadele ediyor falan diyorum. Allah her zaman diyorum yolunu açık etsin diye mesela yazıyorum mesela. Ben bu insanların hiçbirini tanımıyorum ki. Bu insanların hiçbirini tanımıyorum ama onlar için güzel dileklerde bulunuyorum yani. Ve bu da bana hiçbir şey kaybettirmiyor ki yani. Örnek veriyorum yani, İstanbul'da Yusuf Karakaya var mesela. Güzel bir abim. Sağ olsun her zaman beni İstanbul'a çağırıyor. Sapanca'ya çağırıyor. Halil gel kardeşim misafirim ol diyor. Ben de mesela işte diyorum ki abi inşallah bir gün geliriz. Yani Allah yolunu açık etsin. Ne güzel bir dostumuz, yani bir dost kazandık diyorum. Ne güzel bir abimizsin diyorum falan. Ya bu güzel dilekler neden size bu kadar çok şaşırtıcı geliyor anlamıyorum ki. Yine İstanbul'da mesela Özgür kardeşim var mesela. Bursa'ya geldi. Bir Özgür'le mesela karşılıklı oturup sohbet etme fırsatı buldum mesela. Çok güzel bir çocuk. Allah yani eşine bağışlasın, Allah yolunu açık etsin, Allah kötü insanlarla karşılaştırmasın diye söylerken yemin ediyorum bunları içtenlikle söylüyorum ya. Bir beklentim yok. Benim bu insanların hiçbirini ben hayatım boyunca görmedim ki yani. Ama tanıştık yani, yollarımız kesişti. Yani bir merhaba dedik, bir selam verdik. Ya bunlar, bu güzel dileklerde bulunmak hiç kimseye hiçbir şey kaybettirmez ki ya. Ne olacak ki yani? Ne kaybedersiniz ya?